Merhaba arkadaşlar. Evet, arılar yavaş yavaş petek istemeye başladı. Tabii güçlü arılarımız, zayıf arılarımız çok. Peteği arkadaşlar biz biraz daha işte 6, 7, 8. çıtada ham petek vereceğiz. Şu anda arılar bayağı bir zayıf. Biraz güçlü olanlardan zayıflara takviye yapılacak. Onun için çalışacağız. Ama şu anda stok durumumuz gayet iyi. Polen mükemmel bir şekilde gelmiş. Buradan da görüyorsunuz. Yavrularını falan atmış. İnşallah bir an önce çıkar da biz de derin bir oh deriz. Niye? Çünkü yaşlanan mevcut ölüyor. Koloninin sayısı azalıyor. Bir an önce yavru yeni jenerasyonun çıkması gerekiyor. Bugün yine bir varroa mücadelesi yapacağız. 3 güne bir yapıyoruz. İlerleyen günlerde formik asit uygulaması yapacağız. Şu anda körüğümüzün içinde ne var? Defne yaprağı var arkadaşlar. Arıyı gerçekten sakinleştiriyor. Kesinlikle sizlere de bu defne yaprağını kullanmanızı tavsiye ederim. Beni bile sakinleştiriyor ya. Şu anda sakinlikleri gayet iyi. Tabi üstünde varroa varsa onları da döktükten sonra daha sakin olacak. Bu sezon eldivenle çalışıyoruz arkadaşlar. Dedim ya, arı açlıktan acayip bir şekilde saldırıyor. Belli bir zamana kadar eldiven kullanacağım. Ama eldivensiz çalışmayı özledim. Arı sokuyor mu? Soksun ya. İstiyoruz. Covid aşımız bizim. Orada da kovanlarımız var. Kovanların tabanlarını yeniledik, temizledik. Yarın inşallah buradan başlayacağız. İşte kaç tane kovan vardı. Onların hepsini değiştireceğiz. Sonra bu eskileri alacağız. Onları temizleyeceğiz. Allah nasip ederse de Mayıs ayında diğer kolonilerimiz gelecek. Satın aldığımız arılarımız. Onlara taban hazırlayacağız şu ön sıralara. Bakalım. Şu aralara su çekecektik. Buraya su çekmedik arkadaşlar. Sebebi şurada görüyorsunuz duvar dibinde yukarıdan su geliyor.
Çeşme var yukarıda. Çeşmenin de işte hortumla dışarı vermişler havuzda olmasın diye. Ark oluşmuş. Komple su benim buradan geliyor. Şuradan aşağı doğru iniyor. Onun için herhalde bu sene su çekmeyeceğiz <laughs> inşallah. Çünkü suyumuz bol gibi gözüküyor. Bakalım. Bu arada arkadaşlar sezon güzel geçiyor. Şu anda hava gerçekten güzel. Dün değil evvelsi gün acayip bir soğuk vardı. Tam şu anda ceviz aşılanma şeyinde, zamanlarında arkadaşlar. Ceviz aşılayacak olan varsa haberi olsun. Bizim şu anda arıcılıkta yapacağımız, bir de şu arıya bakmamız lazım. Tabii bakabilirsek şey olarak. Tripodu da ayarlamadık. Tripod. Bizim strafor kovanımız. Geçenlerde bu arı ana kaybetmişti arkadaşlar. Bir açayım. Ana kaybetmişti. Biz de bir tane buradaki iki kovanı birleştirdik. Onun anasını aldık. Aldığımız gibi de bunun içine koyduk arkadaşlar. Hiç uğraşmadık. Hiç bir şekilde uğraşmadık. Vay şeye koyalım. Nedir onun adı? Kafese koyalım falan. Çünkü anaya ihtiyaç var. Biliyorlar. Evet, polen basmış arkadaşlar. Polen varsa yavru her türlü oluyor. Arıcıların yıllardır arıcılık yapanlar bir bakışta ana var mı yok mu? Sadece arının sesini dinlemesi yetiyor. Öyle profesyonel insanlar var. Evet, anayı gördünüz. Geziyor. Gayet de güzel yumurtası var. Ama mevcut az. İlerleyen günlerde inşallah mevcudunu tamamlayacağız. Ha bu da ne için yaptık bunu? Bu arı sönecekti. Bu arı da sönecekti. Neden sönecekti? Mevcut azdı. Mevcutlarını birleştirdik. Bunun anasını da aldık. Buraya verdik. Zaten bir çıta falan en azından bankada bir anamız var diyoruz.
Öyle öldürmeye de kıyamıyorum biliyor musun? Bazıları ölüyor. Kavga ediyoruz. Gidin lan buradan diyorum. Gitmiyorlar. Mecburen bazen ölümler oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Bu da bize tabii büyük bir zaman kaybı arkadaşlar. Çünkü ince bekliyoruz arıyı. Bir tane geldi elime kondu. Geri kaçtı. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yardımcı olmaya çalışırım. Elimden geldiği kadar, bilgim yettiği kadar. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.